Selam arkadaşlar. Almanya'ya geldiğimde daha bir ay olmadı. İşte bugün biraz tur yapacağım. Buradaki Frankfurt'ta yaşıyorum. Ee, Tchibo gördüm. İşte bu filtre kahvesini arayayım falan. Ha, bu spor salonuna gitmeye başladım. Devam edecek mi bilmiyorum. Ama ne kadar? Aylık şu anda beş euro. Üçüncü aydan sonra yirmi euro olacak. Bu Almanya'daki standart fiyat. Ben de şaşırmıştım. Lan dedim, Türkiye'den çok ucuzuymuş. Türkiye'de şu anda ne kadar bilmiyorum. Aynı McFit'te daha önce sorduğumda bin beş yüz mü falan idi. Sanırım öyle. Belki şu anda daha pahalı olmuş olabilir. Bu masa güzel diye çekmiştim. Böyle değişik geldi bana. İşte inşaatının malzemeleri yapmış. Ya bunları çok güzel bir şey ya. Biliyorsunuz ben Japon olarak pilavı çok seviyorum. O yüzden şu anda bol bol pilavı yiyorum. Evet, bugün ne yapacağım, ne edeceğim falan diye e, şey e, düşünürken de ben aslında internet paketi bitirmiştim. Buraya ilk geldiğimde internette faturaya e, faturaya çevirmedim. Yani fatura almadım. Daha doğrusu işte kontrolü yeterli olduğunu duyunca ben de şu anda Almanca konuşacağım halim yok. Onun için kontrol hattını aradım. Fakat bu kontrol hattı neredeyse böyle hemen hemen bir ay olmadan bitti. Ve daha sonraki videoda bunun zorluk şeyleri göstereceğim size. Şu anda işe gidiyorum. Böyle sandviç arıyorum, trende gidiyorum falan. Derken de burada da duymuştum. Trende gecikmeleri oluyor, arıza oluyor falan. Tam bana bu denk geldi. Her zaman gittiğin havalimanındaki tren bir arıza olmuş, gelmiyor dedi. O yüzden başka yerden e, otobüse binin dedi. Ben de bilemedim nasıl gideceğim. İnsanların e, gittiği yere takip ettim. İşte bu Frankfurt'un biraz dışında ben merkeze geldim. Merkezden e, bir otobüse bindim. Fakat otobüs durağı nerede olduğunu bilemediğim için herkese sora sora gittim. İşte bugün tam da internet paket bitmiştim. Ve e, bir kitapçı gördüm. Burada bir internet paket şey arayayım diye kontrol aradım. Fakat kontrolü nasıl yükleyeceğimi de bilemedim. Yani böyle bir panik oldum ki nasıl yapacağım, işe geç mi gelecek mi falan. Sürekli böyle bir endişe, kaygı, korkuları içerisinde e, nihayet otobüse bindim.
Bu G P S'ten takip edin doğru mu gidiyor mu falan diye. Neyse bir şekilde varmıştım. Ondan sonra iş esnasında, e, bir, e, şehir dışına çıkmıştım. Şehir dışına derken de yani böyle merkezinin dışında pardon çıkmıştım. Orada eve dönerken bir kayboldu. Nasıl gideceğim? Yani Frankfurt'un merkezi olduğunu bildiğim için direkt o tarafa geçeyim diye internet paket olmadan hem İngilizcesi de çok yok ve herkese soruyorum, e, bir şeyler yol gösteriyor nasıl ama gideceğim bilemedim. Neyse bir şekilde ben sora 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 gittim. Ama hakikaten internette pakette olmadan bu dünyada yaşayamıyoruz ya. Böyle ne kadar internette bağlı olduğunu burada kendime şey gördüm. Neyse bu benim için çok güzel bir şeyler oldu. Artık telefonu bir fotoğrafa çevirmek gerektiğini hissettim. Ve yani eve gidince hemen fotoğraflı telefon yapacağım dedim. Fakat bunu nasıl yapacağım? Evet, Almancası yok. Almancası olmadığı için nasıl yapacağım bilemiyorsun. Ama şu anda Google Translate var. Google Translate ile bir deneyin dedim. Bir kendime gidip şey yapacağım falan dedim. Neyse arkadaşlar. Bakın bu şekilde ben eve gitmiştim. Konu oraya gidiyorum da. Yani nihayet G P S ile merkeze gideyim, merkeze gideyim diye herkese sora sora böyle gitmiştim. İşte bir yakındaki telefoncu arıyordum. Ha, size şunu da söyleyeyim. Bak bu paket almayın. Lütfen bunu paket almayın. Bu sadece internette on gigabayt değil. İçinde de, e, bir sim kartı olduğu için bunu aradığın zaman yeni sim kartı geliyor. Ya bunları aslında şey için, bu turistleri işte seyahati birkaç günlük geldiğin zaman bir işte hattını kullanmak istersen bu on gigabayt, işte on beş gigabayt, elli gigabayt bunları arabilirsiniz. İşte bunlara dikkat edin. Almanya'ya geldiğinde hemen bu sim kartı, mim kartı falan almayın. Bence bana sorarsan bu on gigabayt aslında yetmiyor. Kime göre yetecek? Tamam, her yerde Wi-Fi var ama eğer bir Gezmek, e, iş yerinde bir şey kullanacaksanız muhakkak faturalı telefon alın. Adres kayıtın varsa faturalı telefon alabilirsiniz. Hatta bunu üstelik e, her ay ödeme yaparak yeni telefonda da alabilirsiniz. Yeni telefon bir fatura ile alabilirsiniz. Şimdi buradan size bir maceraya göstereceğim. Ben bir kendime cesaretimi toplayıp yakındaki O iki, O iki diyor burada. O iki bir telefoncuya gittim. Yani Türkiye'deki Türk Telekom, Vodafone, Turkcell gibi bir firmaya gittim. Bir faturaya çeviri, e, faturalı telefon işte yapacağım dedim. Daha önce duymuştum. Bir kontrol hattan faturalı telefona çevirebileceğini duydum. Onun için ben de direkt telefon numarayı değiştirmeden faturalı e, telefonu almaya gittim. Yani e, sözleşme yapmaya gittim. Neyse daha sonra bunu başıma geleceğini, ne geleceğini de bilemedim gerçekten. Klasik Almanya'daki yağmurları, böyle yağmurları hava içerisinde ben gittim. Ama böyle giderken nasıl böyle bir heyecanlı, korku, acaba böyle anlaşır mı? Yani çoğu yerde muhakkak bir Türk var da eğer olmasan nasıl iletişim geçeceğim falan diye bir sürü endişe içerisinde gittim. Böyle yapmayayım ya da böyle arkadaşım geldiğinde yapayım. Yani böyle iletişim geçmemek için bir her zaman kaçış noktası arıyorum. Bu arada ben de niye böyle bir Türkçe ile böyle konuşuyorum? Çünkü Türkçeyi unutmamak için ara sıra böyle bir seslenme şey yapayım. Kendi çektiğim videoları böyle bir Türkçe ile çevireyim. Neyse ben gittim. Bir sekreteriyle böyle konuştum, ettim falan. Evet yani siz telefon numara değiştirmeden e, faturalı telefon alabilirsiniz dedi. Vay dedim, yaşasın dedim. Yani böyle nihayet yaptım falan dedim. Ama bir sürü evrakları geldi. O evrakları imzalar ettim, yaptım falan. En son dedi ki e, bir hafta sonra telefon değişiklik, e, telefon geçişi yapacak dedi. Bu Vodafone kontrolden O ikiye geçiş yapacağım dedi. Numara bu olacak dedi. E ben numara değiştirmek istemiyorum dedim. Bir panik oldu. İşte burada yaşayan e, Türk arkadaşımdan yardım istedim. Ben nasıl yapacağım, ne edeceğim? Ama öyle bir e, Çalışan benim sözleşme yapmak için uğraştım ki hemen burada şey yapıyorum. Ya dedi insanlar benim içinleri uğraştım. Şu anda gitsem bana bir kötü sözü diyecek, kötü davranacak diye. Ben tekrar gitmek istemedim. Yani orada böyle bir kafan gittim ki ya iptal mı edeyim mi etmeyeyim mi, nasıl yapacağım falan bilemedim. Neyse arkadaşlar böyle uzun uzun anlatıyorum. Böyle sıkılırsam kapatabilirsiniz. Yani aslında böyle YouTuber'lardan böyle baktım işte Almanya güzel şöyle böyle falan, tamam bunu dil bildiğin dil bilenleri için çok rahat geçebilirsiniz. Ama dil bilmeyen benim gibi böyle insanlar için etrafında fazla yardım e, eden biri olmadığı zaman gerçekten çok zorlaştırıyorsunuz. Yani zorlanıyorsunuz. Neyse ben tekrar e, telefoncuya gittim. Arkadaşım dedi ki bir daha gideyim ben konuşayım dedi. Ya yok ya dedim, gitmeyeceğim dedim. Yani böyle ben bu okey falan böyle işte. Ama bir kere de Vodafone kontrolde kayıt yaptığın için bir sürü evraklar, banka hesabı, işte e, adres kaydı, her şey Vodafone telefon numara üzerinde. Onun için değiştirirsen yine sıkıntı yaşayacak. Neyse ben bir şekilde gittim. Yani o sırada ben bunu sabahtan yapıyorum ve artık öğlen oldu. Yani cumartesi sıfır bu telefon için uğraştım. Neyse böyle kendime dua ettim. Allah dedim. Allah demedim de ben inşallah dedim iyi olur falan böyle diye. Ama var ya bir dükkan görünce ya kaçayım dedim böyle. Yapma dedim. Belki bin tane konuştum. Böyle gitmeyeceğim falan diye. Neyse e, gittim. Arkadaşım bir Alman e, e, çalışan ile konuştu. E, aslında dedim e, tam ben yapmıştım yani böyle. Yani İngilizce ile zar zor konuşup şey yapmıştım. Hatta dedi ki e, bizim bir e, şubede Türkçe konuşan biri var dedi. Hemen yüz metre ileride bugün e, nöbetçi olarak çalışıyor dedi. Siz oraya gidin dedi. Ondan biraz destekini arayayım falan dedi. Of yani ilk Türk arkadaşlarım var ya böyle arkadaşlarım derken yani e, biz aynıyız. Yani ilk Türklerin diyeyim e, nasıl söylemen gerekiyor? İyi ki var yani böyle çok şükür ya gerçekten sağ olsun. E, benim Vodafone'u iptal etmek için e, bir sürü uğraştı. Çok teşekkür ederim. Buradan sesleniyorum.
Bu arada ben Vodafone kontrol alırken biraz e, nasıl söyleyeyim e, iyi olmadığım yerde e, şey aramıştım. E, kaydını yaparken de şubenin adresiyle kayıt yaptığım için bir türlü iptal işlerini yapamıyordum. Çünkü e, Vodafone'u e, kapatmak için e, iptal etmek için bir sürü evrak işlerini yapmak gerekiyordu. E, onu yapamadım yani. Çünkü adres başka adres gösteriyordu. Yani ben bunu kapatmak için e, ya ben yapmadım da kırk beş dakika sürdü. Onun için arkadaşlar çok acele etmeyin. Ben bunu size söylüyorum ama yine de ben de çok acele ediyorum. Her şey olsun, hemen olsun falan diye. Evet tabii yani bunları mesela şirket hazır olup şeylerin bunları güzel oluyor. Neyse ben bunun sevinciyle bir kıyafetlerimi alayım diye kıyafetçiye gittim. Böyle burası çok ucuz yeri. E, dükkanın ismini unuttum. E, üç tane dokuz euro mesela. E, aramaya gittim. Kasadaki kişi dedi ki bu bir tane eksik dedi. Almayın dedi. Sonra bir baktım evet yani birisi belki deneme olarak giymiş sonra almış gitmiş olabilir, bilmiyorum. Sabahtan hiçbir şey yemedim. Ben de şimdi bir kahve kruvasan ile karnımı doldurayım dedim. Neyse ki çok şükür telefon değişiklik yaptım. Yani kısaca arkadaşlarım, Almanya'da Türkçe bilmek çok avantajlı. Çünkü yardım isteyebilirsiniz. Bir taraftan benim son zamanlarda yaşadığım şeyleri her şey Türkçe'ye dayanarak ya Türkçe ile bir şeyleri geçindirebilirim falan diye Almanca öğrenmemek bu benim için kötü. Neyse sona kadar izlediğiniz için arkadaşlar çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Daha neler çıkacak?